Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Çalışkan. Bugün güneşliklerimizi çektiğimizde toplu bir halde kalıyor, kötü bir görüntüsü oluyor. Onları toparlamak için böyle cırt cırtlı bir bant yapacağım. Şimdi böyle bir yastık kılıfım vardı benim kullanmadığım, kenarda duran. Ve ben onu hazırladım bu şekilde. Ne yaptım? Şu kenar zaten dikili olduğu için hani bir kestiğim zaman istediğim boyutu elde etmiş olacağım bu şekilde. Burayı 4 santim, yani 5 santim olarak işaretledim. Öyle bir çizdim. Sonra bu aralarda da 9 santim var. 9 santim arayla bu çizikleri attım. Şimdi keseceğim. Onlardan da güzelce bir dikiş yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet. Bu şekilde bir parça elde ettim. Bunları ne yapacağız? İki ucunu birleştirip dikeceğiz. Sonra bu uçlarını da dikeceğiz güzelce. Sonrasında iç kısmına cırt cırtlarımızı oturtup dikip halledeceğiz. Sonrasında da istersek süsleyebiliriz. İstersek bu şekilde de kalabilir. Yani bunu türlü malzemelerden de yapabiliriz açıkçası. Hani kurdale olabilir ya da işte ne bileyim farklı renk kumaş da isteyebilirsiniz. Koltuklarınıza uyan olabilir yani bunu artık sizin tercihinize bağlı. Ben şimdi tamamını keseyim. Sonraki aşamada tekrardan devam edelim. Şimdi sıra kestiğimiz parçaları dikmekte. Ben dış kısımda bu yüzeyin olmasını istiyorum. İç kısımda da bu tırtıklı yüzeyin kalmasını istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Bu dışa gelecek kısmı iç tarafta tutacağım. Ve bu şekilde dikmeye başlayacağım. Şimdi bu sırayı tamamladık. Şimdi burada çevireceğiz arkadaşlar. Şurada ufak bir kilit atalım buraya.
Şimdi bu şekilde bakın tersini çevirdik. Şimdi bu uçları kapatacağız. Bu alt tarafta iç kısımda kalacağı için artık bu şekilde dikeceğiz. Buraları içine kıvıracağız arkadaşlar. Evet. Şu an daha düzgün oldu. Bu şekilde içine kıvırdık. Aynı zamanda burayı dikerken ben cırt cırtlarını da dikmeye devam edeyim istiyorum. Bakın böyle buna göre ölçümü alıyorum şimdi. Şuradan keseyim. En son böyle daha da sabitleyeceğim. Bakın böyle diktim. Burayı da aynı şekilde çevireceğim, dikeceğim. Bu kadar. Ben bu kısmı da dikeceğim, ütüleyeceğim. Ondan sonra süsleme aşamasında tekrardan buradayım. Bantımızı hazırladık, ütüledim. Şimdi süslemeye geldi sıra. Evet, evde böyle benim boncuklar vardı. Onları değerlendiriyorum şu anda.
Tam ortaya tutturamamışım ama olsun, hani bunlar zaten arkada kalacak, çok da gözükmeyecek nerede kaldığı. Bunu ayarlayabiliriz sonrasında. Şimdi şöyle bir ufak da bir süsleme yapalım. Çok harika yapıştıramamış olsam da yani görüntü olarak güzel oldu. Şimdi bir de perdemizi de takalım. Nasıl olduğunu bir görelim. Perdemizin bantı hazır. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sadece şuradaki yapıştırmalar güzel olmadı ama onun dışındaki hoşuma gitti, beğendim. Açıkçası hiç süsleme yapmadan da kullanabileceğiniz bir şey oldu. Bu perdelerinize, yani güneşliklerinize uygun bir kumaş ayarlarsanız yani harika duruyor. Yani çok belli olmuyor ekstra bir şey olduğu ve çok da şık duruyor. En azından kenarda bir yığıntı olmuyor. Derli toplu güzel duruyor kenarda. Sizlere de mutlaka öneririm yapmanızı. Bu şekilde beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyifli günler diliyorum ve kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen.